Merhaba küçük kaşifler. Bugün penguenlerin soğuk ve harika dünyasına dalacağız. Sürekli karlı ve soğuk bir yerde yaşamayı hayal edebiliyor musunuz? Kar botlarınızı giyin, çünkü penguenler tam da böyle bir yerde kendilerini evlerinde hissederler. Öncelikle, penguenler uçamayan ama harika yüzen olağanüstü kuşlardır. Kanatları daha çok palet gibi çalışır ve onları süper yüzücüler yapar. En sevdikleri atıştırmalık olan balıkları yakalamak için suda hızla ilerleyebilirler. Bir arabanın sokağınızda ilerlediği hızla yüzdüğünüzü hayal edin. Bazı penguenler suda bu kadar hızlı olabilir. Şimdi de penguen ailelerinden bahsedelim. Penguenler ilgili ebeveynlerdir. Hem anne hem de baba penguen yumurtaları çatlayana kadar sıcak tutma görevini paylaşır. Ve yumurta çatladığında yavruları kendi kendine yetecek kadar büyüyene kadar onu beslemeye yardımcı olurlar. Penguen dünyasında her şey ekip çalışmasıyla ilgilidir. Penguenler ayrıca arkadaşları ve komşularıyla da çok eğlenirler. Binlerce penguenin olabileceği koloniler halinde yaşarlar. Sohbet ederler, oynarlar ve ısınmak için birbirlerine sokulurlar. Isınmaktan bahsetmişken, çok soğuk yerlerde yaşamalarına rağmen penguenlerin kollarında ya da tüylerinde mi demeliyim, harika bir numara var. Kabarık tüyleri ve bir yağ tabakası, dışarısı dondurucu olsa bile onları sıcak ve rahat tutmaya yardımcı olur. Penguen dostlarımızdan uzaklaşmadan önce tüm penguenlerin buz ve karda yaşamadığını biliyor muydunuz? Bazıları biraz daha sıcak sever ve Güney Afrika gibi yerlerde ve hatta Avustralya yakınlarındaki bazı adalarda, sahillerde yaşar. İşte böyle. Penguenler sadece sevimli değil, aynı zamanda zeki, sosyal ve soğuğa nasıl göğüs gereceğini bilen mükemmel yüzücülerdir. Gününüze devam edin ve unutmayın, her zaman öğrenilecek ve keşfedilecek yeni bir şey vardır. Şimdilik hoşça kalın ve keşfetmeye devam edin.